Çok kıymetli basın mensupları, ülkemiz geçen hafta yaşanan İzmir depremiyle bir kez daha büyük acılar yaşadı. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yine yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Bu deprem de ülkemizin deprem gerçeğiyle yaşaması gerektiğini, bunun önlemlerini almamız gerektiğini bize bir kez daha hatırlatmış oldu. Muhterem arkadaşlar, iki bin yirmi yılı içerisinde dünyada tam on dört adet deprem olmuş. Bunlardan on iki tanesi dünyanın çeşitli bölgelerinde, iki tanesi ise ülkemizde gerçekleşti. Ve bu deprem şiddeti genelde altı buçuk ila yedi buçuk arasında olan depremlerden bahsediyoruz. Ve bu depremlerde neticesinde meydana gelen vefat sayısı toplamda yüz yetmiş. Bu sayının maalesef yüz elli beşi ülkemizde yaşanan iki depremde gerçekleşti. Bu tablo bize deprem öldürmez, binalar öldürür gerçeğini bir kez daha hatırlatmaktadır. Neden bu iki bin yirmi yılında çeşitli ülkelerdeki depremde toplam on beş kişi vefat ediyor da ülkemizde iki depremde sadece yüz elli beş vatandaşımız ölüyor? Bunun nedenlerini iyi irdelemek zorundayız. Türkiye'miz yüzde yetmiş beşi fay hattı üzerinde. İlimiz de Kuzey Anadolu fay hattının tam üzerinde yer almaktadır. on yedi Ağustos depreminden sonra tam yirmi bir yıl geçti. Her geçen yıl deprem riski biraz daha artmaktadır. Bu yirmi bir yılda biz halen hasarlı binaların yıkılıp yıkılmayacağını tartışıyoruz. Şehrin kentsel dönüşümü için yeterli çalışmalar yapılamamıştır. Belediyeler kentsel dönüşüm için gerekli olan stok arazileri oluşturamamıştır. İlçelerde belirlenen toplanma alanlarının hiçbirinde elektrik, su ve gerekli teçhizatlar için altyapı kurulmamıştır. Bu kentte bırakın az hasarlı, orta hasarlı binaları, halen yirminin üzerinde ağır hasarlı bina yıkılmamıştır ve kullanılmaya devam etmektedir. Halbuki bin dokuz yüz doksan dokuz depremi öncesinde inşa edilen tüm binaların elden geçirilmesi ve gerekirse kentsel dönüşüme tabi tutulması gerekmekteydi. Şu bilinmelidir ki riski azaltmak için yapılan harcamalar gerçekleşen bir deprem sonrasında oluşan enkazı kaldırmaktan daha az maliyetlidir. Bu gerçeği göz önünde tutmamız gerekmektedir. En son İzmir depreminin maliyeti nedir?
Olaya maliyet gözüyle bakanların insan hayatına belirlediği bir rakam var mıdır? Bunu da sormak lazım. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi en çok eleştirilen konulardan bir tanesi toplanan deprem yardımlarıydı. Gelinen paralarla işte maaşlar ödendiği yıllarca söylendi durdu. Hükümet artık eski Türkiye yok diyen hükümet bu konuyu işte deprem paralarıyla maaşın ödendiği konusunu sürekli gündeme getiriyordu. İşte bu doksan dokuz depremi sonrasında ülkemiz ek gelir olarak deprem vergisi, özel iletişim vergisi ve ihtiyat akçesi gibi ek kaynaklar oluşturdu. Ve on sekiz yılda sadece deprem vergisinden tam otuz beş milyar dolar bu ülkede iktidar para topladı. otuz beş milyar dolar. Ayrıca imara aykırı yapılan binalarla alakalı imar barışı, işte vatandaşlarımız borçlanmak suretiyle tahsis edildi. Oradan da ciddi bir ek kaynak sağlandı. Peki bu kaynaklar nerelere harcandı? Eski Türkiye yok diyen, artık yeni Türkiye var diyen hükümet bu kaynakları nerelerde kullandığını açıklamalıdır. Halen Kanal İstanbul diye tutturanlar Kanal İstanbul projesine ayrılacak kaynakları bu kentsel dönüşüm için, hasarlı binaları ortadan kaldırmak için harcamalıdır. Bu bütçeyi oralarda kullanmalıdır diye düşünüyoruz. İlimizde de şehrimizde de büyükşehir iştirakiyle bir kent konut iştiraki oluştu. Başlangıçta kent konutun amacı sosyal konut üretmek, kentsel dönüşüme katkı sağlamak idi. Ama çok kısa süre maalesef kamu kaynaklarının kullanılarak, avantajlarının kullanılarak bir müteahhit firma yapısına büründüğünü gördük. Ve buradan özellikle iki bin on iki bin on yedi aralığında kent konuttan siyasilerin ve bürokratların çok uygun şartlarda ikişer, üçer, dörder konut aldığı da basında ve mahkemelerde konu işlenmiş oldu. Şimdi soruyoruz biz. Şu ilde kentsel dönüşümü sağlamak, sosyal konut üretmek üzere kurulan kent konuttan lüks binalar üretime sevk eden anlayış ve bu üretilen binalardan ikişer, üçer, dörder uzun vadeli senetlerle satın alan bazı siyasiler ve bürokratların vicdanları rahat mıdır? Bunun hesabını nasıl vereceklerdir? Bunu sormak istiyoruz kamuoyuna. Muhterem arkadaşlar, şu bilinmelidir ki biz ülke yönetimini, belediye yönetimini ne zaman bir rant hesabından kurtarabilirsek, buralara rant gözüyle bakmayı bırakabilirsek, işte o zaman bu şehire, bu ülkeye, insanımıza gerçek manada hizmeti gerçekleştirebiliriz. O günlerin bir an önce gelmesi temennisiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.